sekiz on bir Kasım iki bin on üç tarihleri arasında İsviçre Seyahat Acenteleri Birliği turizm sektör temsilcileriyle iş bağlantıları yapmak üzere İzmir'de buluştu. İzmir Valiliği Kültür ve Turizm İl Müdürlüğü ile Ege Turistik İşletmeler ve Konaklamalar Birliği ev sahipliğinde İzmir'de ağırlanan turizm temsilcileri Foça'yı da ziyaret etme fırsatı buldu.
İsviçre'den gelen turizmciler Foça'ya hayran kaldı. sekiz on bir Kasım iki bin on üç tarihleri arasında İsviçre Seyahat Acentaları Birliği, turizm sektör temsilcileriyle iş bağlantıları yapmak üzere İzmir ve Foça'ya geldi. turafed Başkan Yardımcısı ve Ege Turistik İşletmeler ve Konaklamalar Birliği Başkanı Mehmet İşler, Foça Kaymakamı Niyazi Ulugölge, Foça İlçe Turizm Danışma Müdürü Samir Büyükkaya, İsviçreli acentacıları Foça'da ağırladı. Geziye eşlik eden gazeteci Suat Töre, üstadlar çok önemli bir şey yapıp İsviçre'nin en önemli iki yüz elliye yakın tur operatörünün genel kurullarını İzmir'e almışlar. Tanıtım için ve ileriye dönük pazarlama için büyük bir olanak yaratmışlar. Bu ziyaret Foça turizmi için çok faydalı oldu derken Ege Turistik İşletmeler ve Konaklamalar Birliği Başkanı Mehmet İşler ise yaptığı açıklamada uçak şirketinin İzmir ayağının gelişmesiyle İsviçre ile olan direkt uçuş sayılarımız arttı. İsviçre pazarı gelir seviyesi yüksek turistleri ve seçici müşterileri kapsamakta. İsviçre pazarı bizim hedef pazarımızdır. Biz Kültür ve Turizm Müdürlüğümüzle birlikte etik olarak bu organizasyonu sektör devlet işbirliğiyle gerçekleştirdik. Üç günlük organizasyonda bir günü de Foça'ya ayırdık. Foça Kaymakamı Niyazi Ulugölge, Foça İlçe Turizm Danışma Müdürü Samir Büyükkaya bizi ağırladı dedi. Foça Kaymakamı Niyazi Ulugölge'de turizmin bacasız sanayi olduğunu, Foça'nın da bu pastadan payını alması gerektiğini vurgulayarak ilçemiz Foça'nın yabancı tur operatörlerine tanıtılması çok önemli. Bunun geri dönüşünü hep beraber göreceğiz dedi.
Sevgili seyirciler, Ege Turistik İşletmeler ve Konaklamalar Birliği Başkanı Sayın Mehmet İşler telefon hattımızda. Sayın Başkan merhabalar, iyi akşamlar.
Merhabalar, iyi akşamlar herkese.
Çok teşekkür ediyoruz. İsviçreli turizm yetkililerinin bu ziyaretini nasıl değerlendireceksiniz ve e, ziyaret haberden de izlediğimiz kadarıyla büyük ölçüde olumlu geçti. Geri dönüşümü ne olabilir?
İzmir olarak bir kere gerçekten gelir seviyesi yüksek bir portföyü buraya kazandırmaktan büyük mutluluk duyuyoruz. Başta Sayın ayağının tozuyla yeni e, Turizm Bakanı olmuşken Sayın Bakanımız Ömer Çelik'e teşekkür etmek isteriz. Çünkü ilk bakan olduğunun bir haftasında bunu onaylamıştı ve biz Etik olarak e, aynı zamanda Turizm İl Müdürlüğü ve e, sektör olarak bu konuda İzmir'in e, şu anda gelişmemiş pazarlarını ve direkt hat uçuşları olanlarını geliştirme konusunda çabalarımız vardı. İzmir bildiğiniz gibi sekiz bin beş yüz yıllık yıllığa sahip bir şehir ve aynı zamanda büyük bir mirasın üstünde. Artık bu mirasın üstünde, bu zenginlerin üstünde yaşayıp da bundan faydalanmamak mümkün değil. Bu yüzden dolayı da biz sektör olarak el ele verip devletle çalışıyoruz ve bu grubu getirdik. Bu grupla ilgili olarak bunlar iki yüz yirmi tane tur operatörü ve otuz tane basınla beraber toplam iki yüz elli kişi İzmir'i zaten satıyorlar. İzmir'in tarihini kitaplardan biliyorlar. Ancak neyi sattıklarını görüp ve ona inanıp döndüklerinde İzmir'e gerçekten bir artı potansiyel, bir katma değer koymak adına yaşamaları da lazımdı. Biz işte devletle beraber sektör el ele vererek bu insanları sattıkları bu ürünü daha iyi bilerek ve daha iyi tanıyarak satmaları için bütün güzelliklerimizi sergiledik ve kültür, inanç, doğa, deniz, kum, güneş, termal konusundaki İzmir'in bütün ögelerini bu vesilelerle bir kez daha tanıtmış olduk. Bunun sonucunda da inanıyorum ki İsviçreli turizm camiasından ve turistlerden biz e, geçmiş yıllara oranla daha fazla bir artış bekleyip İzmir'in turizm çeşitliliğine e, arttırarak bir e, marketteki e, kırılganlık eşiğini aşıp e, bu noktada da biz İzmir'in sayılarını arttırmak için çabalıyoruz. Bütün hedefimiz bu noktadır ve biz de bunu başardığımıza inanıyorum.
Acente yetkilileriyle mutlaka ki görüştünüz. E, Foça hakkındaki izlenimleri ne oldu?
Foça e, zaten hepinizin bildiği gibi bugün yedi medeniyetin üstünden yok olup hala devam ettiği bir yerdir ve bugün Türkiye'de sadece değil dünyada ender yerlerden biridir. Foça'da deniz, güneş, kum, gastronomi, kültür turizmi, doğa üstüne ne ararsanız var ve gelen e, bütün turizm e, acentacıları da ve başkan da dahil olmak üzere bu kadar güzel bir e, sahilin nasıl oluyor da tanıtılmadığını, bu kadar büyük bir zenginliğin üstünde oturup da bunun farkına nasıl varmadığımızın onlar da şaşkınlığında ve bütün İzmir, Foça'mızın deniz kıyısındaki koylarından, kalesinden, çarşısından meydanına kadar dolaşıp halkın sıcaklığını ve Foça'nın canlılığını gördüler. Özellikle de gastronomisiyle tanıştılar ve bu noktada e, Foça'nın şu ana kadar tanınmamış olmaklığının e, bizler için kayıp, onlar için de aslında ayıp olduğunu vurguladık ve bu noktada bu insanlarla çok güzel bir Foça gezisi düzenledik. Foça İzmir'in değil sadece Türkiye'nin önemli bir ögesi ve bu noktada da inşallah Sayın Bakanımıza da dile getirdik. Club Med'in de açılması için bütün baskıları yoğun bir şekilde devam ettiriyoruz. Foça'da İzmir turizminden ve Türkiye turizminden hak ettiği payı alacaktır muhakkak.
Muhakkak sizler de bu çalışmaları yapıyorsunuz ve Foça turizmini e, bizler de takip ediyoruz. Önemli bir yere taşıdınız ama e, Foça'nın da biraz makyaja, biraz da bilhassa ulaşımına e, özen gösterilmesi gerekiyor mu? Örneğin e, Foça ile Çanakkale yolu arasındaki o yirmi yirmi beş kilometrelik yolun, yolun biraz e, Elden geçirilmesi gerekiyor mu efendim?
Bugün Türkiye'de artık hemen hemen her ilimizde hava yolu yapılmış ve özelleştirilme sonucunda da hava yollarının insanlar çok kolay ulaşım sağlarken İzmir'e yetmiş kilometrede, batının, doğunun en batısında, batının en doğusunda, bir adım ötemiz Avrupa Birliği'ne ait bir ülkenin dibinde olan Foça'nın, e, Foça'nın içinden Çanakkale-Menemen yoluna kadar ki bulunan yirmi kilometrelik yerinin hala tek hat oluşu, bu sadece Foçalıların bir ayıbı değil, aynı zamanda bütün yerel ve merkezi hükümetin de bir ayıbı olarak görüyorum. Foçalı bunu hak etmiyor. Foça'nın turizminin gelişmesinde bir engeldir. Duble yolun bir an önce yapılması gerekmektedir. Çünkü ulaşımın olduğu yerde e, turizm gelişir, turizmin olduğu yerde istihdam ve o ilçeye katma değer gelir. O yüzden dolayı da bu yol gerçekten yapılması gerekmekte. Ancak biz bu konuda da Sayın Kaymakamımızın başkanlığında ve Ulaştırma Bakanımız Binali Bey'e de bunu ricacı olduk Foçalılar olarak. Umarım projeye alınmış durumdadır ve bütçelemesinden sonra da gerçekleşecektir. Bütün çabamız Foça turizmini her alanda öne çıkartmak içindir.
Foça'nın da buna fazlasıyla layık olduğuna inanıyoruz Sayın Başkan. Çok teşekkür ediyoruz bültenimize katıldığınız için. İyi akşamlar diliyoruz size.